Kalimera, günaydın herkese. Şu anda Paros adasındayız ve karşıda gördüğünüz çok yakın olan Antiparos adasına geçeceğiz bu gelen feribotla. Tek bir kişi için 1,30 euro, küçük araçlar için de 6 euroluk bir bedeli var. Antik dönemlerde bunların hepsi bir adaymış, yani iki ada da Paros'muş aslında ama zamanla Antiparos ayrılarak böyle bir 5-10 dakikalık feribot uzaklığına gitmiş. Şimdi gidip Antiparos'u keşfedeceğiz bugün. Yavaş yavaş aracımıza geçelim. Aracımızı bıraktık. Şimdi yavaş yavaş başlıyoruz hareket etmeye. Bu arada burada bile bilmiyorum ekrandan görünüyor mu ama denizin dibini görebiliyorum. O kadar temiz, o kadar güzel bir su var ki genel olarak Paros adasında denizle ilgili hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Hadi bakalım başlıyoruz. Kalimera από την Αντίπαρο, Antiparos adasından herkese merhaba. Antiparos, Ege Denizi'nin ortasında Paros adasının karşısında bulunan küçücük bir ada. Burada bir köyün en tepesinde küçük bir kilise bulduk. Normalde bu tarz küçük kiliselerin kapısı kilitli oluyor. Ama şurada iki tane hane var. Sanırım ya onlar sahibi ya da kiliseye bakanlar onlar. Dolayısıyla anahtarı üzerindeydi. Şimdi bir içeri girip içinin nasıl göründüğünü bu ufak lokal dağ kilisesinin göstermek istiyorum. Yeni olduğu kilisenin buradan da anlaşılıyor çünkü hem boş duvarlar, yerler tertemiz. Şöyle burada bazı isimler var. Mesela Yannis isimli bir adamın 1876 doğumlu, 62'de de vefat eden ismi var. Burada yine aynı şekilde böyle işte aşağıda 42 yaşında vefat etmiş birinden var. Üstteki 69, onların tarihleri, isimleri yazıyor. Belki bu kişilerin torunları falan burayı yaptırmış olabilir. Çünkü anıt gibi bu şekilde duvarın içerisine işlemişler bunları. Burada klasik mumların yakılıp dikildiği kum var.
Şurada bu yassı olan böyle yatay konulan ikonalarda genelde kiliseye girildiğinde ya da çıkarken öpüp bazen de alın konularak hani o şekilde kullanılıyor. Bu yüzden böyle yatay konuluyor. Aşağı yukarı tüm kiliselerde aynıdır bu. Yine birçok kilisede olan bu arka kısım var. Genelde buraya sadece papaz girer. Burada yine dua okurken çoğu zaman papaz vesaire oturur ve buraya İncil'i koyar. Büyük eski bir kitabı. Bu kişi, bu papaz bazen bölgeler ve adalar için o adanın azizi oluyor. Biraz yeni bir fotoğraf ama Antiparos adası için önemli bir kişi olabilir. Bilemiyorum kim olduğunu. Şimdi bu arka tarafa bir geçelim. Hemen hemen her Ortodoks kilisesinde bu şekilde arkada bir masa olur. O dua ritüelinin bir parçasıdır bu. Burada yine ikonalar var. Ve sağ tarafta şöyle bir bölüm yapmışlar. Gidelim bakalım ne var. Evet, yine buradan böyle ufak kapısı olan bir bölüm yapmışlar. Burada Panagia Sumela'nın ikonası var. Küçük plastik şişelere yandan çıkalım. Genelde o bulunduğunuz kilisenin isminin böyle işli olduğu plastik şişelere ayazmos, yani kutsanmış şey, kutsanmış yağ olarak onları insanlar doldurur ve yanlarına alır. İnançlara göre işte onun şifa verdiği vesaire bilinir, hani söylenir, inanılır. Bu da gene küçük bir bilgi olsun. Çoğu zaman böyle semaver gibi bir şeyin içerisinde musluklu bir ne diyeyim çaydanlık benzeri bir şeyin içerisinde yağ gördüğünüz zaman kiliselerde o ayazmostur. Yani hani kutsal yağ diyeyim, okunmuş yağ. O mantıkla insanlar onu alır. O kiliseden bir anı olarak bazen işte vücutlarına sürebilirler. Başı ağrıyanlar başına sürebilir vesaire. Öyle bir okunmuşluk anlamı vardır onun. Zeytinyağını görünce de aklıma o geldi. Şimdi Antiparos'un dağlarını geziyoruz biraz. Burada böyle ufak bir tarla var herhalde kargalar için. Böyle şeyleri, kola kutularını falan bağlamışlar korkuluk gibi. Şu an sadece çok az evli köylerin arasında geziyoruz. Sıfır turist. Ne var ne yok, insanlar nasıl yaşıyor onu anlamak için. Şimdi merkeze ineceğiz az sonra.
Şimdi nefes nefese en tepeye çıktık. Üf, bu ne ya? Bir şarkı var ya. Dünyada bir yerdeyim ben diye. Tam o şu an. Burası Spileo isimli bir mağaranın, Antiparos'taki bir mağaranın girişi. Biz çıkmayacağız. Çünkü çok fazla merdiven varmış ve vaktimiz bunun için biraz dar. Ama dilerseniz bu taraftan çıkabilirsiniz. Böyle şahane bir manzara eşliğinde. Soros plajına şimdi geldik. Bizden başka iki kişi daha var. Su mükemmel. Ekim 3 bugün. Çok güzel su. Balıkları falan görüyorsunuz değil mi? Yani söylendiği kadar varmış. Hani ekstrem bir durum olmadığı sürece Eylül-Ekim gibi de gayet gelebilirsiniz. Zaten görüyorsunuz suyu da. Yine şuradan başlayalım. Burada Horiatiki, yani Yunan köy salatası aslında görüyorsunuz ama özellikle Girit'te çok ünlü olan mizithra peyniriyle. Normalde bunun yerine feta peyniri olur. Burada şöyle güneşte göstereyim. Mizithra kullanmışlar. Üzerinde kapari var. Genelde Yunan adalarında oluyor kapari. Orijinalinde çok fazla olmuyor. Onun dışında klasik yeşil biber de kullanmışlar. Gerisi zaten bildiğimiz gibi. Bazı malzemeler farklılık gösterebiliyor zira bölgeden bölgeye. Onun dışında Yunan birası Mitos, arkada asılı ahtapot ve balıklar. Ve burada htapodi stakarvuna, yani kömürde ahtapot, kömür ateşinde. Yine çok güzel yapmışlar. Genelde de limonla servis ediliyor her yerde. Burada geçen sefer aldığımız gibi burada da denemek istedik. Mayonezli kavuro salata, yani yengeç salatası. Daha yeni videosunu yapmıştım. Pancarya, yani pancar salatası. Yine haşlayarak hafif ılık şekilde sunmuşlar. Yeşilliklerinden de koymuşlar aynı zamanda. Yine kanalda videosu olan kolokithakya tihanita. Burada bu şekilde uzun uzun ince ince yapmayı, kesmeyi tercih etmişler. Ama yine aynı kurkuti, yani içerisine bulayıp kızarttıkları sosla yapmışlar. Videoya yine kanaldan bakabilirsiniz. İsterseniz bunun patlıcan versiyonunu da alabilirsiniz. Patlıcan da melizana demekti.
Farklı bir alternatif arayanlar için Arnisya Pagidakia kuzu eti. Bu da yine Yunanistan'da çok klasik bir tattır. Ve midye yemek isteyenler için böyle güzel bir sunum yapmışlar. Midye sahanaki tadabileceğiniz tabaklar arasında. Bu da yine çok güzel hazırlanmış. Antiparos Adası'nın merkezinde, limanında bir ana sokak var. Tüm işte kafelerin, tavernaların vesaire olduğu. Şimdi o sokakta yürüyoruz ama Ekim ayı olduğu için biraz hareketsiz ve bazı yerler kapalı, sezonlarını bitirmişler. Yine de çok keyifli, güzel bir sokak, çok güzel yerler var. Burada Nikos Kazantzakis'in bir şiiri var. Έχεις τα πινέλα, yani fırçan var. Έχεις τα χρώματα, renklerin var. Ζωγράφισε τον παράδεισο και μπες μέσα. Cenneti çiz ve gir içine. Burası Platia, yani Antiparos'un küçük meydanı. Antiparos'un haritası var burada da. Biz şu an birdeyiz, tam ortada, meydanda. Bunlar da diğer yerler. Antiparos'a veda zamanı.